Yüce Tanrım!
Yenge!
Yenge!
Baba bırak!
Yenge!
Baba!
Durun!
Baba bırak beni! Yenge!
Yenge!
Baba! Baba bırak!
Çabuk olun. Hemen gidip su vanalarını açın.
Gerçekten delirmiş.
Delirmemiş, inat ediyor. Bu kadar kolay pes etmeyecek.
Her an damarlarımda onun vahşetini hissettim. İçimdeki ruh bana her zaman senin baban iyi biri değil dedi. Kendi öz ablasının hayatını mahvetti. Böyle bir adamla kimin işi olur ki amca? Hatta onun bir insan olduğunu bile sanmıyorum.
Prabha abla.
Hala!
Ver şunu, ben ararım.
Sen ne yapıyorsun yenge?
Amcam için Kuhu yengem hayatını riske attı Sancı abi.
Ah! Ah!
Hayır, hayır Sancı abi.
Hansini, Hansini, Hansini kendine gel.
Dikkatli ol.
Yenge!
Abi!
Yenge! Yenge gel. Hadi, hadi. Hadi. Yenge hadi.
Ne baba? Şuna bak. Annenle babanın fotoğrafını kurtardım. Sorun yok. Buna zarar gelmesine müsaade etmedim.
Bak Sancı. Annenin fotoğrafı. Al hadi.
Yenge, çok teşekkürler ama bunu yapmana gerek yoktu.
Hayır. Tanrı olduğu sürece bana bir şey olmaz.
Kuhu!
Rajeev, sen nereye gittin? Ha?
Evden niye duman geliyor?
Yine ne yaptın Kuhu ha? Kimin hayatını tehlikeye attın söyle.
Abi, tören sırasında yangın çıktı. Kuhu yengem hepimizi kurtardı.
Beni anlamıyor musun yoksa anlamak mı istemiyorsun? Sana ne dedim? O adama hizmet etmeyeceksin dedim. Koşullar ne olursa olsun. Unuttun mu? Sana defalarca bu adamdan uzak durmanı söyledim Kuhu.
Rajeev, ben gayet iyiyim.
Babandan bahsediyorsun. Biraz saygılı ol terbiyesiz herif. Yoksa hiç düşünmeden oğlum olduğunu unutuveririm.
Sen babam değilsin. Olamazsın. Bu Dev Narayan Çandel. O bir katil. Katil!
Katil mi? Rajeev ne diyorsun sen? Onunla böyle konuşman doğru mu? Ha? O senin baban. Bu kadar öfke sana hiç yakışmıyor. Biraz daha saygılı ol.
Saygı sadece çocuklar için midir? Yaptığı şeylerden sonra ne saygısı? Görüyor musun? Cevap bile vermiyor.
Kes artık şu dramayı ve kendine gel. Beni isteyen düşünür, istemeyen düşünmez, tamam mı? Şu itfaiye ekipleri de nerede kaldı?
Neler söylüyorsun sen Rajeev?
Sen kimin için hayatını riske atıyorsun Kuhu? Kimin için söylesene. O adam bir insan bile değil. Şeytan. O adam kendi ablasının hayatını bile düşünmedi.
Çocukluğumdan beri bana dokunan o eller bir katile ait.
Rajeev, öfkeyle ne söylediğini bilmiyorsun. Bu kadar öfke iyi değil. Annem der ki, öfke insanın aklını karıştırırmış.
Aklım zaten karışmış durumda. Ve Kuhu, bu kişiyi gerçek kimliğiyle kabul etmelisin. O adamı ne kadar iyi tanırsan senin için o kadar iyi.
Bu ne? Bu ne böyle? Kaldırın şunu. Törenimizi mahvetti zaten. Hadi çabuk olun. Neden ölü gibi yürüyorsunuz? Biraz hızlı çalış. Orada ne yapıyorsunuz? Çabuk.
Evet, korkun ondan. Korkutmayı sever. Yakında gerçeği ortaya koyduğumda kendine sığınacak bir yer bulamayacaksın baba. Korkmak çok basit kalır. Gerçek yüzünü herkesin önünde ortaya çıkaracağım. Sana bakınca inanamıyorum. Sen o insansın. Kucağında uyuduğum o kişinin sen olduğuna hala inanamıyorum. Eskiden göğsünde uyurdun. Ben babamla gurur duyuyordum. Ama bunu yerle bir ettin.
Rajeev dur. Sana ne oldu böyle? Yani ne oldu da dev babayla böyle konuşuyorsun sen? Biraz sakin ol.
Lütfen artık akıl vermeyi bırak, yeter. Zamanı gelmişti. Bak, burada bir fotoğraf var. Görebiliyor musun? Bana ne demiştin hatırlıyor musun? Vaktinden önce doğdun dedin. Bana hassas davranman gerekiyordu. Elinden yanlışlıkla kayıp düşerim diye korkuyordun. Baba elimden tutsaydın düşmem imkansızdı. Ama sen acımadan beni fırlatıp attın. Kendi oğlunu yere attın.
Rajeev dur! Ne yapıyorsun?
Sesi duydun mu? Ha baba? Kırılan güvenin sesiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.